Abi orman yangınlarına yapılan mücadeleyi ben başarılı bulmuyorum. Tersine başarısız buluyorum. Yabancı ülkelerden destek gelmeseydi bu yangınlar çözülmezdi. Eğer ki bu pandemi zamanında topladığın cezaları gidip 2-3 tane yangın söndürme uçağı alsaydın, kendi zevki sefan için para harcamasaydın, tamam hizmetleri var. Eyvallah sonuna kadar. Benim hiçbir görüşe sahip değilim ben abi. Hiçbir partiyi de desteklemiyorum ama bir genç olarak şunu söylüyorum. Benim cebimde 20 lira para var. Dışarıdan gelen Afgan'ın, Suriyelinin cebinde 2,5-3 milyar para var.
Bu yangınla mücadelede sizce ne ortaya çıktı? Mesela
Abi büyük eksikliğimiz çıktı. Ben sana şunu söyleyeyim. 1950'lerden kalma hala yangın uçağımız var. Hiç beğenmediğimiz Rusya'nın 2000'lerde çıkarttığı şu anda 40 tonluk 50 tonluk yangın uçakları var. Tek hamleyle bir araziyi söndürebiliyor. Ama bizim şu anda teçhizatı yeterli değil diye denilerek havalandırılmıyor. O kadar teknisyenin varsa, o kadar senin teknisyenin var, uçak teknisyenin. Yaptır uçur. Ne yangına ne depreme hazır değiliz.
Hiç ummadığın Yunanistan'ın 20 tane yangın söndürme uçağı var. 3 gün 4 gün evvel bakan yangından evvel diyordu ki ne bizim filolarımız var diyordu. He, filolarımız var diyordu. Nerede biz filo göremedik. Cayır cayır her tarafımız yanıyor. Nerede bu filolar? 4 milyon dolar yoktur diye, 4 milyon dolar yoktur diye uçaklarımızı ve helikopterlerimiz yerinden kalkmadı. 30 milyon dolar o günler daha yardımda bulundunuz.
Somali'ye.
He, Somali'ye yardımda bulundunuz. Hangi iş adamına gitseydim benim 4 milyon dolar hangi iş adamı sana vermezdi? Bu kusura bakma da halkın içinde değil. Halkı kırmadan başka bir şey değil. Ya 4 milyon yüzüne benim 400 milyar dolarım gitti kardeşim. Benim ülkem çöle döndü. Ne demek bu? Ha, o 3 gün o günler şeye diyordun Sayın Cumhurbaşkanım, yanlış anlama bak ben Mehmet Coşkun. 3 gün evvel diyordun ki ne şey her tarafları su basıyor Büyükşehir Belediye Başkanı Antalya'da tatilde, bu kadar yangında sen neredesin? Hiç biz seni görmedik. Bir açıklama yapar mısın? Bu vatandaşa görevindir senin, kusura bakma Cumhurbaşkanım. Ha, sen benim Cumhurbaşkanımsan bana da açıklamak zorundasın.
Genellikle başarılı değil, başarısız. Hiçbir müdahale edilmedi. Başarısız bence. Hükümetimiz adına hükümet yani bu konuda başarısız. Hazır değil, hazırlıklı değil. Hazırlıklı yakalandı ve o konu o yüzden başarısız.
Abi şu anlık başarılı buluyorum. Yine adam yine bir şeyler yapmış. Allah razı olsun yine.
Başarılı buluyorum abi.
Öncelikle vatanımıza büyük bir geçmiş olsun. Kötü günler geçirdik. Allah bir daha bu durumları bizlere yaşatmasın. Şöyle söyleyelim, Türkiye Cumhuriyeti olarak bu orman yangınlarına herhangi bir ciddi bir müdahale yapamadığımızı düşünüyorum. Sosyal medyalarda olsun, diğer yerlerde olsun herhangi bir şey yapamadık. Çünkü diğer ülkelerden yardım bekliyorduk. Instagram olsun, Twitter olsun. Yani Türkiye'den yardım bekliyorlardı. Türkiye Cumhuriyeti'nin büyüklüğünü her zaman dile getiriyoruz ama ne yazık ki bunu uygulayamıyoruz. Ben bunu fark ettim. Ve bu yardımı isterken de devletimiz bize isyan ettiğini söyledi. Hatta o fotoğrafları kaldırıldığını söyledi ve o fotoğrafları uygulayan ve paylaştıran her kimse onları cezalandıracağını söyledi. Sonuç olarak eğer ki Türkiye Cumhuriyeti bu konuda yardım edemiyorsa bizler de yani halk olaraktan bunu yapmamız en büyük doğallık olduğunu düşünüyorum. Orman yangınları konusunda helikopterlerimiz vesaire tamamen az olduğunu düşünüyorum. Azerbaycan olsun, diğer ülkeler olsun, yani Türkiye'nin fazla etrafında bir devlet olmadığını düşündüm. Yani eğer ki yani ciddi bir olay, daha ciddi bir olay olursa Türkiye bu durumda bayağı altta kalır. Üzgünüz bunun adına.
Bir uçak filomuzun olmayışı eksiklik mi sizce?
Tabii büyük bir eksiklik. Yani havacılık olaraktan ben de havacılık bölümü mezunuyum. Yani Türkiye'nin uçak firmaları vesaire uçuşları sadece bayağı yüksek ama yani bu konuda böyle orman yangınları vesaire olduğu zaman Türkiye'nin bu konuda açık konuşmak gerekirse beceriksizliği tüm devlet tarafından ne yazık ki görüldü.
Müdahalede halk olarak insan yani vatandaşlar olarak gerçekten başarılı bir şeyler yapıldı ama hükümet olarak gerçekten çok kısıtlı ve şey oldu yani böyle yetersiz, beceriksiz kaldılar o konuda.
Bu yangın biraz da büyük bir yangına hazır olmadığımızı gösterdi mi sizce?
Tabii ki küçük yangına da hazır değiliz ki. Yani müdahale bakımından 3 tane uçağımız var deniliyor. Bilmiyorum ne kadar doğru. Yurt dışından başka uçaklar geldi. Onlar müdahale ederken bile problemler yaşanıyor. Yani yangın konusunda da birçok konuda olduğu gibi yetersiziz.
Bir orman ülkesi olarak özellikle bazı bölgeler için.
Evet.
Yani diyorsunuz ki bir uçak filomuzun olması mı gerekiyor diyor.
Muhakkak, muhakkak. Yani hem kendi ormanlarımızı korumak açısından komşu ülkelerin ormanlarına da gerektiği zaman yardım etme konusundan. Ama tabii ilk başta kendimiz için olması lazım ama böyle bir şey yok. Bir de daha eskiden yapılan açıklamalarda çok güzel filolarının olduğunu söylüyorlardı. Ama şu an yani iş şeye bindiği zaman biz öyle bir şey demedik. Bir de hani 3 ayda bir, 6 ayda bir hafızayı inkar etme olayları da olduğu için böyle şeyler mevcut.
Aynen, kesinlikle gösterdi ve bu zaten açıktı. Yangınlar da zaten sebebi belli. Çok açık o da. Beton, TOKİ. TOKİ şimdiden bile kollarını sıvamış abi. Oraya yapacağını yapacak zaten. Belli yani. Bu değil mi gerçekten?
Peki müdahale konusunda başarılı olabildik mi?
Budur ha. Müdahale konusunda sıfır abi. Nerede başarı başarı yok. Kesinlikle sıfır.
Ya bir kere bir millet müdahale ediyor. Varsa bir müdahale ona da devlet müdahale ediyor. Bırakmıyor.
Onunla bir şey diyemeyeceğim. Ben haberlere bakamadım. Hep köyde, yaylalarda gezdim. Belki haberlere bakamadım doğrusu. Yine de oldu yani. Bu bir sabotaj yani ülkemiz için dış güçlerin oynadığı bir sabotaj bu her yerde. Bak, aynı anda çıkıyor bak. Her yerde aynı anda çıkıyor. Bu yani 15 Temmuz kalkışması gibi bir olay bence. Benim görüşümce yani. Ben şeylere bakmadım yani.
Aynen alalım.
Güzel ülkemiz üzerine olan bir oyun bu. Yani olmaması lazım bir oyun.
Öncelikle yetersiz tedbir alındığını düşünüyorum. Ya bu deprem gibi ülkemiz bildiğiniz üzere orman yangınlarına müsait bir ülke. Hem de fay hattında da şey yapıyoruz. Doğal afetler olarak genel konuşacağım.
Deprem olarak fay hattındayız.
Aynen. Genel konuşacağım. Yani bunlara önlem alınmıyor. İlla başımıza geldikten sonra mı mesela uçak koyup veya işte deprem öncesinde eğitim verip toplanma alanları oluşturmamız gerekiyor? İlk önce bunu sormamız gerekiyor. Daha sonrasında yani orman yangınları devam ederken müdahalelerde bir gecikme, bir aksaklık, iletişim kopukluğu falan. Yani ben şahsen böyle gözlemledim ama tabii
Mesela bir müdahale filomuzun, uçak filomuzun olmayışı bir eksiklik mi sizce?
bence eksiklik, hem de büyük bir eksiklik. Yani çünkü bunların vergisi halktan, benim senin cebinden çıkıyor. Haliyle bunların tamamlanması gerekiyor diye düşünüyorum. Ya Türkiye'nin vereceği 4 milyon dolar tabii ki vardır. Asıl zaten küçük düşürücü olay, hani diyorlar ya diğer ülkelere biz yardıma muhtacız falan filan izlenimi vermeyelim, küçük düşeriz diye söylüyorlar ya. Asıl küçük düşürücü olay bizim bu uçakları tamir edememiz veya şey yapamamamız.
Uçuramamız mı?
Aynen, bakımını yapamamamız. Asıl küçük düşürücü olay bu bence.